sekizinci dersimize devam ediyoruz. Ee, eksik kalan kısımlarını tamamlayıp bu katı bitirelim. Ee, yine şu pencerenin üzerinden elli santimlik bir döşeme kısmımız var. Onları tamamlayarak gidelim. Ee, buradan bu şekilde işaret ederek gidiyorum. E, tabi baştan beri hep aynı şeyleri yapıyoruz. E, modellemenin ana mantığı bu. Eğer elinizde düzenli bir AutoCAD çizimi varsa o çizim üzerinden, plan üzerinden SketchUp'a aktararak e, çizimlerinizi çok düzenli bir şekilde çıkartabilirsiniz. Onun haricinde kendiniz eğer resim üzerinden modellemek istiyorsanız da bazı teknik bilgilere sahip olmanız gerekiyor. E, o bilgilere sahip olanlar işte karoların büyüklüğü, taşların büyüklüğü, bazı ölçülerin e, yapım esnasında, modelleme esnasında bilinmesi sizin e, projeyi çok rahat çıkarmanızı sağlar. E, o yüzden AutoCAD projesi olma, olması elinizde e, sizin için çok sağlıklı olacaktır modelleme bakımından. Evet, bu kısmı tamamladık. Şu AutoCAD dosyasını silmek istiyorum. Artık bunda işimiz yok. Pardon. Evet. Şu yüzeylerimizi kapatalım. Buradaki burada bir teras kısmımız var. Burada bir cam kısmı var. Doğrama kısmı. Şuradaki fazla çizgileri silelim. Evet. Reverse face diyorum. Tekrar bu katı herhalde grup yapmamışız. Şu kısımları ve grup diyorum. Evet. Yine file'dan import diyerek üst kat doğrama kısmını çağıracağım. Bu şekilde. Kaplamasına bakalım. Evet, cam. Burada bir ince bir ayrıntımız var. Burada e, bir yükselti olacak tam bunun dayandığı kısımda. Bu kısmı şu şekilde bölerek e, burayı da tamamlayalım.
Evet. Bu şekilde bir duvar kısmımız var orada. Aynı zamanda içerideki bölmeleri de halledelim. File'dan import diyorum. Ee, üst kat doğrama iki, doğrama, büyük doğrama. Evet. Bu şekilde ayarlamış oldum. Şu şekilde şu kısmı da getireyim. Hemen import doğrama iki diyorum. Evet. Tabi bunların üst, üst kısımlarında elli santimlik e, giriş kısmını da yapalım. Evet. Bu şekilde şu fazla yeri silebilirsiniz. Bazı ince ayrıntılar var. Şu e, doğramalar biraz içeride olmuş. Onları tekrar çekebilirsiniz. Tabi uzaktan render'da bunlar pek fazla görünmeyecek. O yüzden ben bunların üzerine pek fazla düşmüyorum. E, zaman kaybetmeyelim. Yine bunların renklerini e, şu renklere çekmek istiyorum. Evet. Bu şekilde üst kısmını tamamladık. Yine burada alt kısımlarda elli santimlik bir kısım var. Bunları tamamlayalım. Evet. Yine aynı şekilde burada da aynı işlem devam edecek.
Evet, şu arkada kalan kısımları yapalım. Yine şuradan elli santim direkt şu kısmı tamamlayalım. Kısımlarda elli santimden sonra alt, alt kısımda yetmiş santimlik duvar e, boşluğumuz olacak. E, o yüzden şuradan bir yetmiş santim diyorum. Tekrar buradan bu kısmı kapatıyorum. Evet. Yine aynı şekilde pencereleri yerlerine kopyalıyorum. Evet. Bu şekilde devam ediyor. Yine buradan yukarıdan elli santimlik bir kısım.
elli ve yetmiş dediğimizde bu kısım ortaya çıkacaktır. Evet, bu kısmın pencereleri bu şekilde. E, bu cephemiz e, bu şekilde sade e, devam ediyor. Bizim render alacağımız kısım diğer kısım olacak. Biraz daha uğraşacağımız kısım kaplama yönünden. Evet. Bu şekilde bir işlem söz konusu. Çatı üst kısmımızda e, buradan bir elli santimden kapanıyor. Onu da yapıp üst kısmı kapatalım artık. Birleşmeyen bir kısım var ama bakalım. Evet, orası farklı bir grup olduğu için explode etmek gerekiyor. Evet. Çatı üst kısmını kapatalım. Burada şu şekilde bir elli santimlik bir kısım var burada yine. Ee, şu cam olan kısmın üst kısmını açmamız gerekiyor. O yüzden burada bir yarma işlemi yapacağız. Evet. Yine bu şekilde elli santimden üst kısmı açmış olduk. İçeriden on santim bir parapet kısmı oluşturacağım. Bu şekilde bir burayı bir yirmi santim daha yukarı kaldırmış olacağım. Make group diyorum. Evet. Bu kısımda biraz daha farklı bir kapama tekniğimiz var. Evet, şu kısmı da buradan kapatalım. Şu şekilde. Yine buradan bir on santimlik parapet kısmı yapalım.
Burada e, şu kısımda bir çıkıntımız olacak. Bunu yapmamız lazım. Şu kısımda bir dışarı doğru bir kırk santimlik bir çıkıntımız var. Onu ayrıyeten çizeceğim. Bu şekilde. Pencerenin üstünde bitiyor. Yine kopyalıyorum bu şekilde. Bu şekilde devam ediyor. Yine buradan kırk santim yükselttim. Evet, binanın dışına dönelim. Şöyle bir kısmımız var. Ve cepheye farklı bir hareket kazandırması için buna farklı bir kaplama çeşidi yapacağız buradan. Evet, Macro'da bitiriyorum. Şu kısımda da bir dolgumuz var, onu da yapalım. Aslında burası şu şekilde. Evet. Evet, burası bu kaldı. Devam ediyor. Evet, modelimiz bu şekilde e, bitmiş bulunuyor. İç kısımda bir tane ağacımız vardı. Onu getirelim hemen. Evet, şu şekilde bir işlem. Camlar da biraz koyu olduğu için gözükmüyor. Biraz daha bundan transparanını açalım. Evet.
Şurada bir komutumuz var. Solar Node diye. Bu Solar Node komutu bizim güneşi ayarlamamızı sağlıyor. Güneşin geliş yönü çok önemli. Burada önemli bir ipucuya değinmek istiyorum. Güneş yönü eğer render sırasında binaya tam dik gelirse ve kamera açısıyla dik, dik gelirse e, burada bir sorun, yani renderda bir sorun oluşabiliyor. Genelde e, güneşin şu şekilde çaprazdan gelmesi her zaman bizim için daha avantajlı olacaktır. E, dikey gelmesi ve kameraya dik gelmesi e, bizim renderda kötü sonuçlar almamıza neden olacaktır. O yüzden mümkün olduğunca e, renderda e, çaprazlardan gelmesine dikkat edin e, görüntünün. Yine burada scan kısmından artık kısmına basarak bu görüntüyü kaydediyorum. Benim render alacağım kısım burası. Buradan render alacağım ben. E, kaplama atamamızı, proxy atamamızı yaptıktan sonra kaplama aşamalarında bazı önemli e, detaylar var. Onlardan bahsedeceğim size. E, kaplama hazırlama programıyla kaplama hazırlayacağız. E, buraları çim ve proxy yaparak e, en son e, kısmımızda render kısmına geçeceğiz. E, bu render'ın hem gündüz hem de gece render'ını almayı düşünüyorum. E, bu dersimizi burada sonlandıralım.